Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Kalbimizden ne haber diye soruyoruz. Kalp, Allahu Teala'nın en çok değer verdiği vücut iklimimizin sultanı, devamlı surette bizim kontrol etmemiz gereken bir organımız. Çünkü Allah Celle Celaluhu devamlı kalbe nazar ediyor, kalbe tecelli ediyor. Kalbe kalp denmesinin sebebi kalp olmaktan geliyor. Kalp olmak, alt üstüne gelmek, durmadan dönmek, evrilmek, çevrilmek. Kalbi bir fikir üzerinde, bir düşünce üzerinde tutmak çok zor. Bir iş yaparken birden çeker gider. Namaz kılıyorsunuz. Ne kadar güzel olurdu. Sürekli Rabb-i Teala'nın huzurunda durduğumuzun, makamda durduğumuzun, huzurunda durduğumuzun farkında olarak namaz kılsak. Ama bazen oluyor ki Fatiha ya da Zamm-ı Sure'yi okuduk mu okumadık mı diyoruz. Çünkü aklımız bazen çarşıda, bazen pazarda, bazen alışta, bazen verişte. Hatta bazı arkadaşlarımız latife yapıyorlar. Ne kadar unuttuğum şey varsa hepsi namazda aklıma geliyor diye. Kalbe kalp denmesinin sebebi bir şey üzerinde durdurmanın çok zor olduğu içindir. Ama iradeli insanlar, kalbine sahip olan insanlar, her an Cenab-ı Allah'ın huzurunda durduğunu bilen insanlar, kalbin kapısında bekçilik yapar, oraya kalbe yakışmayacak, Cenab-ı Allah'ın nazarına sunulmayacak olan işleri kovarlar. Oraya kalbin kapısında bekçilik yaparak içeriye yabancı bırakmazlar. Yabancı insan, yabancı fikir, düşünce, yabancı böyle şehvetler, arzular, kötü huylar vesaire. Kimdi o? 40 yıl kapımın, 40 yıl kalbimin kapısında durdum ve içeriye Cenab-ı Allah'tan başkasını bırakmadım diye büyük veli. Subhanallah. Bize sorarsanız kızıl elma erişilmesi mümkün olmayan bir hedef yani.
Değerli kardeşlerim, kalbimiz aynı zamanda imanımızın merkezidir. İman kalptedir. Dil ile ikrar edersek başkaları bunu duyar ve bize Müslüman muamelesi yapar. Biz de karşıdaki insan ben Müslümanım derse Müslüman olduğunu biliriz ya da camiye gelir namaz kılarsa yaptığı işten Müslüman olduğunu anlarız. Alamet olur, işaret olur ona yani. Yoksa kalbindeki imanı nereden bileceksin? Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslüman olduğunu söyleyen birisini harp esnasında ölümden korktuğu için Müslüman oldu diye öldüren sahabiye kalbini yarıp da mı baktın diyor. Olmadı diyor. Yanlış yaptın diyor yani. Kimsenin kalbini yarıp bakma imkanımız yok. Belki bazı velilere Allah'ın bir ikramı, bir keramet olarak kalptekileri bilmek var ise de kerametler onlar gizler. Kerametleri açığa vurmak nefsin elinden kurtulamamış insanların işidir. Yani büyük velilerde keramet çok olmaz. Keramet küçük velilerde olur. Çünkü hala orada nefsin ya da böyle bir tanınmanın, bir arzu, bir istek, bir şehveti var yani. Allah muhafaza buyursun. Neyse, ne dedik? Kalp imanın merkezidir. Bu sebeple onu kötü duygulardan arındırmak, iyi ahlakı yerleştirmek, saf ve temiz arı duru hale getirmek, dinin tavsiye ettiği güzel hal ve davranışlara sahip kılmak gerekir. Çünkü Allah Celle Celaluhu Hucurat Suresi 7. ayet-i kerimede buyuruyor ki: وَعْلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ. İyi bilin ki aranızda Resulullah var. Bu söz ashab-ı kirama söylenmiş. Ama bize de inmiştir bu Kur'an. Biz de alacağımızı alıyoruz. Resulullah bugün aramızda bir rehber, bir mürşit, bir lider, bir üsve-i hasenedir. Rol model insandır bizim için. Yaşıyor gibi rehberlik yapıyor bize. Zaten kendi mezarında hay, diridir yani. Salat ve selam olsun. وَعَلَمُوا اَنَّ ف۪يكُمْ رَسُولَ اللّٰهِ. Bunun değerini iyi bilin. Aranızda Resulullah onun olmasının değerini, kıymetini iyi bilin. لَا يُطِيعُكُمْ ف۪ي كَثِيرٍ مِنَ الْاَمْرِ. İşlerin çoğunda o size itaat etse, halbuki siz ona itaat edeceksiniz. İşin normali bu. Ama anormali o size itaat edecek olsa, bazı işlerde olabilir. Dünyevi işler mesela.
Hani hurmalıkları aşılama noktasında Peygamberimiz yapmayın demiş de o sene hurmalar vermemiş. Sebebini araştırınca demişler ya Resulallah biz bunu her sene aşılamamız gerekiyor, budamamız gerekiyordu. Siz kesmeyin deyince biz de yapmadık o işi, böyle oldu. Diyor dünya işlerini siz daha iyi bilirsiniz, bildiğiniz gibi yapın. La yuti'ukum fi kethirin minel emr. İşlerin çoğunda o size uysa la anittum, anete uğrarsınız. Zarara, ziyana düşersiniz. Zarar görürsünüz. İşiniz sarpa sarır. Ama siz peygambere uyarsanız işiniz kolaylaşır. Rahat bir halde yaşarsınız. Velakin Allah, ama velakin Allah Celle Celaluhu habbebe sevdirdi ileykum sizlere el imane, imanı sevdirdi. Ve zeyyenehu, onu tezyin etti, onu süsledi. Nerede? Konumuzla alakalı nokta burası. Fi kulubikum, kalplerinizde. Peki imanın yeri kalpmiş. Kalp iman ile süslenirmiş, temizlenirmiş, arınırmış, güzelleşirmiş. Ve kerraha ileykumul küfre. Yine kalbin işleri. Allah bu kalpte size küfrü çirkin gösterdi. İman ne kadar nurlu ise, süslü ise, püslü ise, güzellikse küfür, inkar, nankörlük o kadar çirkindir ya. Ve kerraha kerih gösterdi, çirkin gösterdi ileykum sizlere el küfre küfrü vel fusuka fıskı, yani Allah'a iman ettiği halde gözünün önünde günah işlemek, yoldan çıkmak, vel isyan, isyan etmek, baş kaldırmak Cenab-ı Allah. Ulaike humur raşidun. Böyle olan insanlar, yani kalpte imanı süslü gösterilen ve küfrü çirkin gören, fıskı çirkin gören, isyan etmeyi çirkin gören insanlar olgun insanlardır. Olgun diyorlar, raşit diyorlar. Neymiş? Adı işte adam büyük bir bilim adamıymış, profesörmüş, yok efendim büyük bir sosyologmuş, siyasetçiymiş, yok büyük bir sanayiciymiş, olgun insan diye rehber insan diyorlar. Büyük bir artistmiş, büyük bir şarkıcıymış. Bunun kalbinde iman var mı? Vücut o kalbe göre hareket ediyor mu? Küfrü çirkin görüyor mu? Allah'a isyanı çirkin görüyor mu? Günah işlemeyi çirkin görüyor mu? Yok. Öyleyse o adam olgun değil. O adamı olgun demek, Yanlıştır. Belki de hakikate hakarettir yani. Allah muhafaza buyursun. Olgun insan kalbinde iman süslü olan, İslam'a imanın gereği olarak davranan, yani Allah'ın emirlerine itaat eden, yasakladıklarından kaçınan, nefsini kötü huylardan arındıran, kalbini arı duru saf bir hale getiren insandır. İşte bu yüzden sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, çok bildiğiniz meşhur bir hadis-i şeriftir bu. Ela fil cesedi mudga, dikkat edin, cesette bir et parçası vardır. O salih olduğu zaman, düzgün olduğu zaman bütün vücut düzgün olur. O bozulduğu zaman bütün vücut bozulur. Ela ve hiyel kalp, dikkat edin o kalptir diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Buhari İman 39'da, Müslim Musakat 107-108'de not almış. Ela ve hiyel kalp. Dikkat edin, o kalptir. O yüzden bütün vücut kalbe yalvarır. Biz senin askeriniz, biz senin ordunuz, biz senin emrine amadeyiz. Ama sen düzgün ol, o zaman biz de düzgün oluruz. Ama sen bozulma, kendine dikkat et, o zaman biz de bozuluruz. Derler böyle. Kalp çok önemli değerli kardeşler. O yüzden Allah Celle Celaluhu kalbe değer veriyor. Kalp bizim için de çok önemlidir. Değerli kardeşler, başkalarındaki kusurları görüyoruz da kendimize dikkat edelim, kalbimize dikkat edelim. Varsa bir illet tedavi edelim. Hoşça kalın vesselam.